Spor Analiz programına hoş geldiniz. Konuğum spor yazarı ve yorumcusu Abdullah Ergün. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi günler, kolay gelsin.
Tabii hocam hafta içi seninle yoğun bir mesai harcadık. Hem Yeni Malatyaspor Teknik Direktörü Cihat Arslan'la gündeme dair konuları değerlendirdik. Samimi açıklamalarda bulundu. Hem takımın idmanını takip etme şansımız oldu. İlk önce Cihat Arslan özelinde başlayacak olursak istifa etti, takımdan gönderildi söylentileri vardı. Hocanın da şöyle bir yorumu oldu. Hazırlık maçını izlerken istifa etmişim, haberim yok dedi. Nasıl gördün hocanın açıklamalarını?
Şimdi öyle bir mevzuya girdin ki, yani Yeni Malatyaspor'da işler iyi gitmiyor. Sanki işlerin gitmemesinin tek sorumlusu Cihat Arslan'mış gibi. Yani siz burada takımın gelinen noktada biriktiği borç, transfer tahtasının kapalı olması, herkes kongreyle uğraşırken genç oyuncuları Orduzu Pınarbaşı'nda toplayan ve sezon başı hazırlıklarına başlayan ki başka bir şehre gitmeden yeri geldi cebinden para verdiği gündeme geldi.
Evet.
Böyle bir aşamada bir hocanın zor şartlarda takımı lige çıkarması, saha içinde işler iyi gitmesine rağmen bazı problemlerden dolayı, bilinen sıkıntılardan dolayı beklenen sonuçlar gelmeyince şimdi herkes diyor ki Cihat Hoca istifa etsin. Sanki çok süper bir takımmışız gibi, transfer yapılmış, çok süper bir hocanın elinde kadro varmış gibi. Bunun gündeme gelmesi bile bence çok büyük bir yanlış. Hem hocaya yanlış, hem bu şehre yanlış. Yani o kadar çok problem var ki bu problemlerin çözümü noktasında başrolde çıkan Cihat Arslan oldu. Yani herkes burada Adil Gevrek'i sorgularken, yeni başkanı konuşurken sessiz sedasız Orduzu Pınarbaşı'nda gençlerle antrenman yapan hoca hiç kimse konuşmadı.
Evet.
Yani yaptığımız konuşmada hocanın sistemleri aslında sistemde bulunmadı hoca. Biraz önce senin söylediğin gibi ben hazırlık maçını izlerken istifa etmişim diye bir açıklaması zaten şehirde yaşanan olayların ne kadar bir trajikomik bir halde olduğunu gösteriyordu. Hoca ne yaptığımız söyleşide çok güzel tespitleri yaptı. Elindeki kadronun çok daha iyi olması gerektiğini, bunun için de özellikle o lisanslı çıkmayan oyuncuların çıkması halinde takımın daha iyi yere geleceğini söylüyordu.
Yani burada sanki Yeni Malatyaspor'da her şey mükemmel gidiyormuş gibi kalkıp da bu sorumlusu olarak hocayı ön plana atmak bence işte doğru değil.
Hocam tabii saha sonuçları önemli. Yani şimdi 4 haftadır galip gelemeyen bir takım var ama gözle görülür bir gerçek var. Evet, Bodrumspor maçını bir kenara koyalım. Onu herkes kabul ediyor, herkes sorumluluğunu alıyor. Herkes o maçta takımın kötü olduğunu da ortak karar.
Hoca da kabul ediyor.
Tabii hoca da kabul ediyor ve onu da takıma yüklemiyor. Sorumlusu olarak da kendisini gösteriyor. Sonraki 3 karşılaşmada performansı yükselen, sahada ne yaptığını bilen, iyi pas yapan, iyi mücadele eden ve rakiplerine aslında bölüm bölüm değil de uzun süre sıkıntılı süreçler yaşatan bir takım izliyoruz. Zamana mı ihtiyaç var, tecrübesizlik mi, yoksa bir galibiyete mi bakar? Nasıl görüyorsun, bu takım yükselişe geçer mi kısa sürede?
Oyun olarak üstüne koyacağını düşünüyorum. Yani bu futbolun gerisine düşeceğini tahmin etmiyorum. Yani zaten kalemizde görülen gollerin şöyle bir kritikini yapacak olursak genellemesi yan toplar. Rizespor maçına kadar. Rizespor maçına zaten 9 kişi 10 kişi kaldıktan sonra sadece yan toplar değil ortadan da pozisyonlar vermeye başladık. Özellikle ilk golde savunmanın ortasında görev yapan Burak'ın rakibini durduramaması, orada Buğra'nın devreye girip acemice bir hareketle rakibini indirip hem kırmızı kart hem penaltı olması zaten Yeni Malatyaspor'da sahada iyi giden işleri birden tersine çevirdi.
Evet.
Kolay değil yani bir ligin en iyi kadrolarından birine karşı 9 kişi oynamak işte kolay bir şey değil ama oyunsal anlamda baktığımız zaman Yeni Malatyaspor'un daha üstüne koyması için mutlaka o kenardaki 3 oyuncunun kadroya dahil edilmesi gerekiyor. Onlar gelirse biraz da güç olarak diğer futbolcular da kendi performanslarının üstüne çıkacaklar.
Evet.
Şimdi maç kazanamıyorsun. Bunun bir psikolojik bir şeyi var. Rahatsızlığı var. Yani aynı sıkıntıyı Altay'da yaşıyor. Yani bakıyorsun Denizli'de yaşıyor.
Evet.
Büyükşehir Belediye Erzurum'da yaşıyor. Ama bizim onlara karşı bir artımız var. Onlara göre daha bir genç takımız ve oyun olarak da biraz da onların üzerindeyiz. Tek sıkıntımız işte savunmada yaşanan hataların hala devam etmesi. Ama hoca da işte söylüyor ya, Erik gelirse, Hagi Osman gelirse, Filip gelirse ki üçü de biri savunmada, biri orta sahada, biri forvette.
Sakat oyuncular da katılırsa.
Yani hoca da benim gibi bir Ali Mali, Hagi ikilisini düşünüyor, Hacı Osman ikilisini düşünüyor. Yani düşünebiliyor musun? İki tane genç sprinter oyuncunun sahada olması Yeni Malatyaspor'un bir de topun önde kalmasını sağlayacak.
Evet.
Bizim şu anda en büyük sıkıntımız o. Biz tamam savunmaya yükleniyoruz ama biz topu önde tutamıyoruz.
Evet.
Orta sahada bir şekilde işte bir Jospin'le bakıyorsun Donsah'la beraber bir şey yapmaya çalışıyoruz. Kenarlarda o gün işte yardım noktasında. Ama savunmadaki sıkıntıya çare bulmamız için mutlaka orta sahadan bir destek gelecek. Onun da olması için topun önde kalması her şeyin sorunu çözer diye düşünüyorum ama Ben Yeni Malatyaspor'un oyun olarak üzerine koyacağını ama bundan geri düşeceğini düşünmüyorum yani.
Hocam kimi zaman 5, 6, 7, 8, 9 maçı bir arada izleyen bir insansın. İyi bir spor izleyicisi demeyeceğim. <laughs> Zaten öylesin. Hiç hayatın boyunca karşılaştın mı hocam? İki penaltı, iki kırmızı kart arda arda.
Penaltı kazanıyorsun, bir tane eksik oluyor.
Evet.
Bir penaltı bir oyuncu eksiliyor. İkinci penaltı, ikinci penaltı ve ikinci oyuncu kenardan bakıyorsun tribünde oturuyor.
Evet.
Yani bakıyorsun ben uzun zamandır böyle yani
Hocam istersen şuna da bakayım. Bunu.
Ferdi abi, şu lisanslarımızla ilgili olumlu sonucu aldık. Bilginiz olsun. Onunla ilgili bir haber yapacaksanız.
o
Hacı Osman ve Avuku ile ilgili.
Evet, lisansları çıktı abi.
Çıktı, evet.
Maçta oynayacaklar mı yoksa yetiş.
Yani şu anda hazır gibi gözüküyorlar, biliyorsunuz zaten
Hı hı.
antrenmanda.
kaç haftadır takımla beraber idman yapıyorlardı. Artık gerisi hocamızın takdiri.
Anladım. Anladım abi. Çok teşekkür ediyorum abi.
Tamam, ben teşekkür ettim.
Sağ olun, iyi çalışmalar.
Görüşmek üzere abi, sağ olasın.
Sağ olun.
Sağ olasın.
Evet hocam, son dakika haberi de aldık. Filip ve Hacı'nın lisansları çıktı. Hocanın şans vermesi halinde de sahada olacaklar.
Şans de yani zaten sezon başından beri takımla beraber de şimdi biraz daha ben düşüncemde biraz değişiklik yapacağım. Şimdi Yeni Malatyaspor bundan sonra biraz maç kaybetme lüksü bana göre biraz daha zorlaşıyor. Yani diri rakipler karşısında gençliğin vermiş olduğu enerjiyle biraz daha ön plana çıkacak. Ki Filip'in savunmaya gelmesi Barış'la beraber bence muhteşem bir ikili olur. Hagi Osman zaten geçen sene de Yeni Malatyaspor'da biliyorsun verildiği Süper Lig'de dakika aldığı maçlarda da iyi şeyler ortaya koydu.
Şans aldı, evet.
Şimdi hoca biraz daha hem sistemde biraz bir iyileştirme yapacak hem de kendine olan özgüveni biraz daha yukarıya çıkacak. Şimdi Manisa Spor maçı belki hocanın bu iki oyuncu olmamasından dolayı biraz daha savunmalıklı çıkartacaktı ama şimdi biraz daha sistemi değiştireceğini düşünüyorum.
Evet.
Hagi Ali ikilisi, Ali Mali ikilisi. Bence hoca bugünün en büyük müjdesini hoca mutlu olmuştur. Burada da canlı yayında söylemesi de Ramazan dediği gibi basın sözcümüzün yerinde bir açıklama oldu. Zaten bekleniyordu.
Evet.
Bu zaten sporcular üzerinde de çok büyük bir moral olacak.
Biraz sürecin uzaması herhalde takımı sıkıntıya soktu biraz.
Yani biraz da en azından nereden baksan 3-4 puanımız daha bence 2 oyuncu ve 3 oyuncu olmamasından dolayı kaçtı.
Evet.
Şimdi bundan sonra biraz daha dengeli, daha oturaklı, biraz daha az hata yapan, pozisyonu daha giren, zenginliği ön planda olan bir Yeni Malatyaspor izleyebiliriz. Yani bu hafta sahne alabilir.
Evet. Hocam tabii kademe kademe giden bir Yeni Malatyaspor yönetimi var. Şunu söylemişlerdi. Bizim amacımız ilk başta takımı sahaya çıkartmak, daha sonradan eski futbolcularımızla anlaşma sağlamak, lisansları çıkartmak ve şimdi artık sıra sanırım kas dosyalarına geldi. Orası biraz daha önemli gibi. Ne dersin hocam? Senin de dikkat çektiğin ve yönetime özellikle vurguladığın bir durumdu bu kas dosyaları. Ne yapması gerekiyor yönetimin?
Yönetim bir sefer bu konudaki iyi niyetini ortaya koyması lazım. Ki bir avukatla anlaşmışlar herhalde. Bu ne olabilir? Yani ben bu paranın bir anda ödeneceğini düşünmüyorum ama burada mesela Eskişehir, Bursa kulüpleri biraz daha farklı şeyler yaptılar.
Evet.
Onlara ceza gelmeden önce hiç muhatap olmadılar. Sadece futbolcuyla muhatap oldular. Şimdi Yeni Malatyaspor bana göre doğru bir iş yapıyor. Dosyanın bulunduğu merciyle bağlantıya geçmesi en doğrusu.
Evet.
Yani burada en azından der ki ya ben iyi niyetimi ortaya koyuyorum, sizden görüşüyorum. Ben bir şekilde futbolcularla da görüşmeme devam edeceğim. Yani size de bilgi vereceğim aşamasında. Eğer burada işi bilen biri ise hem iki tarafı hem UEFA'yı hem de futbolcuları rencide etmeden biraz da anlaşma yoluna girerse biz cezayı erteleyebiliriz. Ama bunun haricinde UEFA'nın katı kuralları var biliyorsun. Yani bazen de bu kadar iyi niyetli olamıyorlar.
Ve iki dönem transfer yasağı mesela verildi şu anda.
Zaten transfer yasağından çok
Puan silme cezası en büyük tehlikelerden bir tanesi.
tabii ki şimdi onun hazırlıklarını da yapıyorlar. Ben UEFA'nın sitesine de giriyorum. Zaten burada dosya sayısı bakımından Türkiye birinci sırada bulunuyor. İkinci sırada Bosna Hersek, Romanya ülkeleri geliyor. Yok,
Genelde bu noktada da hiç acımaları olmuyor hocam.
yok yok yok, hayır hayır.
Yani ne net bir karar.
Şey de yok bana, itirazın da yok senin.
Evet.
Yani itiraz edecek bir durumu yok çünkü mağdur olan futbolcular doğal olarak haklarını aramak için en üst merciye başvuruyor. Zaten mağdur olduklarından dolayı başvuruyor. Yani bunun sen caydırıcı tarafı yok. Yani savunma yapamazsın.
Evet.
O anlamda ben Yeni Malatyaspor yönetiminin bundan sonra tamamıyla UEFA'daki dosyalara odaklanmaları lazım. En azından oradaki futbolcuları bir şekilde ikna ederlerse bu moral bozucu puan silme cezalarından kurtuluruz. Aksi halde aldığın puanlar gidiyor. Bir de üstte eksi bakiye düştüğün zaman zaten hem fiziksel hem de mental olarak devre dışı kalıyorsun.
Evet, dışı kalıyorsun. Hocam tabii Cihat Hoca'nın söylediği çok önemli noktalardan bir tanesi de performans hocası alınması yönündeydi. Burada genç oyunculara yönelik tamamıyla artık bir projenin olduğu da ortaya çıkıyor. Yeni Malatyaspor'un tabii transfer tahtasının kapalı olması bir anlamda genç oyunculara aslında daha sıkı sarılmalarını sağladı. Çünkü bu oyuncularla yola devam edecekler. Bunu nasıl görüyorsun? Performans hocasının gelmesi, Cihat Hoca'nın altyapıdaki maçları izlemesi, genç oyuncularla yakından ilgilenmesi bir anlamda takımın geleceği açısından da önemli midir?
Biz bunu Süper Lig'deyken yapmamız lazımdı. Yani biz Süper Lig'de neyi söylüyoruz? Her zaman konuşuyoruz ya. Biz haftalık yaşayan bir toplumuz.
Evet.
Yani saha içinde 2 hafta işleri iyi gittim. Hele bir de bunların arasında Fener, Galatasaray, Beşiktaş'tan birini yendiysen bizim için sanki dersin ki sezonu değil sezonları kurtardık.
Evet.
Öyle olmuyor işte. Eğer biz bu Cihat Arslan'ın şimdi yaptığı uygulamayı biz 5 sene içerisinde yapmış olsaydık şimdi bizim çok iyi takımımız olurdu. Hoca Ergani Spor'una yapılan özel maçı niye izliyor? Şu andaki mevcut kadroda sakat.
Kırmızı kart veya diğer olumsuzluklardan dolayı oyuncu eksildiği zaman transfer de yapamadığımıza göre altyapıdan oyuncuları almak zorundayız. Yani hoca burada çok doğru bir karar almış. En azından alttaki oyuncular da bir de 2007, 2008, 2009 doğumlu çocuklar gelecek.
Evet.
Yani biraz da böyle hoca diyor ki alttan biraz mental olarak hazır gelsin diye bana. Şimdi bu mevcut kadroda bulunan genç oyuncuları hoca o performans hocası olmadan kendisi hazırladı.
Evet.
Ama diyor ki ben şu anda üst yapıya bakıyorum. O zaman bir tane getirelim. Alttan bir şekilde profesyonelliğin kurallarını öğrenerek üste gelirse benim için daha rahat olur diye ki bence yerinde bir uygulama. Zamanında yapılsaydı çok daha iyi olurdu ama şu anda zamanlama olarak da geç kalmış sayılmazdık. İnşallah altta bunun getirisini iyi kullanırız. Üste hazır oyuncu gelmek bizim için çok önemli.
Evet. Hocam tabii Arguvan Belediyespor tarihinde ilk kez 3. Ligde yer alıyor. İlk hafta Manisa'da Akhisarspor'la karşı karşıya geldiler. Aslında zorlu bir deplasmanda puan çıkarmasını bildiler. Sezona geç hazırlanan bir takım. Lisansları artık ligin başlamasına sayılı saatler kala çıkmış olan oyuncular vardı. Bu hafta içeride Muşspor'la karşılaşacaklar. Nasıl gördün? Önemli midir? Çünkü ilk maçlar biraz daha farklıdır sezonun ilk maçları. Nasıl gördün takımı?
Yani kapalı kutuydu yani, bir toplama bir takım hüviyette gittiler yani. Akhisar maçında puan alması bu kadar olumsuzluklara rağmen yani galip gelse ben beraberlik benim için çok çok iyi bir sonuç. Yani bakıyorsun oyuncu grubu yok, iskelet kadro yok.
Evet.
Hoca son anda bulunmuş, son anda futbolcu transfer edilmiş, son anda kısmi olarak kampa gitmişsin.
Kampa gidilmiş.
Malatya'ya gelmeden oradan Akhisar'a geçiyorsun ve bir puanla geliyorsun. Yani onların da zamana ihtiyaçları var ama bu geçiş sürecinde toplayacakları puanlar çok önemli. İçeride oynayacağı Muşspor maçında bir galibiyet gelirse şimdi futbolcular biraz da mental olarak da biraz havaya girecekler. Burada tabii ki yönetimin yapacağı işler çok önemli. Eğer transfer herhalde bugün son buluyor.
Evet. Lisans işlemleri için
Varsa eksik yönler, eksik varsa eksik yönleri tamamlayacaklar ama daha çok zamana ihtiyaçları var. Çünkü hazır takım değiller. Onlar da bu hafta çıplak gözle izleyeceğiz. Ama aldıkları skor bana göre haftanın skor anlamında en başarılı skoru diye de biliriz yani.
grubu nasıl gördün hocam? Böyle maçlara baktığımızda çok dengeli sonuçlar var. Berabere biten çok sayıda maç var.
İlk maçlar öyle olur yani. Böyle ön plana fazla takımlar çıkmaz.
Evet.
Yani en sıkıntılı takım hangisi? Arguvan. Birinci sıraya korum ama işte şimdi bunlar ligi takip eden kulüpler de bizi takip ediyor. İşte kampa ne zaman gittiler, oyuncu grubu ne falan filan. Şimdi bunları dışarıda bu işleri takip eden profesyonel oyun şeyleri var, elemanları var. Ama işte mağlubiyetle gelmiş olsaydı ben üzülürdüm. Yani nasıl üzülürüm? Skor anlamında belki derdim ama mental olarak çünkü hazır olmamış bir takım yenilmesi daha kötü sonuçlar ortaya çıkartırdı.
Evet.
Ama Muşspor maçını kazanmaları halinde o açığı kapatacaklarını düşünüyorum.
Yeşilyurt Belediyespor 3. Lig'deyken yer alan bazı oyuncuları da kadrolarına kattılar. Bu onlar için farklı bir avantaj sağlar mı?
Tabii mutlaka yani tecrübeli oyuncu.
Ligi iyi bilen oyuncuların orada olması.
Ya bir de lig oyuncuları. Yani tek dezavantajları kampa veya transferlerin gecikmiş olması.
Evet.
İşte orada da bir sıkıntı var. Madem bu oyuncular Malatya'da, yani bu ana kadar niye beklediniz? Ya işte geliyor gidiyoruz biraz söylediğim gibi, yani daha önce programda da söyledik. Yani bir iş şampiyon olmakla her şey bitmiyor yani.
Evet.
Kulüp olmak çok önemli. Ama en azından işte bir şekilde takımı toparladılar. Bugüne getirdiler. Bu da büyük bir başarı.
Hocam tabii bölgesel amatör lig kuralları da çekildi. Malatya'nın 4 takımı var. İşte 3. Lig'den düşen Yeşilyurt Belediyespor, artık ligin müdavimlerinden Malatya İdman Yurdu Spor.
Arapgir.
Şans eseri aslında Arguvan'ın şampiyon olmasından dolayı Bal Ligi'ne yükselen Arapgir Spor ve Akçadağ Spor şampiyon olarak çıkan Akçadağ Spor.
Arapgir.
4 takımımız var. Tabii Yeşilyurt Belediyespor'da işler pek iyi gitmiyor gibi. Orada işte Soner Bayram'la anlaştılar. Sonra Soner Bayram ayrıldı. Takım dağıldı denildi. Yeniden takım oluşturuluyor denildi. Öyle bir sıkıntı var. Akçadağ Spor biraz sessiz. İdman Yurdu geçen bir paylaşım yaptı. Birçok oyuncuyla sözleşme imzaladılar şimdi. Biraz daha düzenli giden bir Arapgir Spor var gibi. Onlar hem sözleşmelerini yaptılar hem de Arapgir'de çalışmalara da başladılar. Nasıl değerlendirirsin bu dört takımı?
Yani o İdman Yurdu'nun yaptığı transferleri görünce bence müthiş bir iş başardılar. Yani biraz Malatya'mızın önde gelen oyuncuları. Yani onlar işte bir şekilde takım haline getirmek çok önemli. Yani Tuncay Selçuk burada tecrübesini konuşturur. Bunları bir takım haline getirirse 3 takımdan biraz daha önde gibi gözüküyor. Ama işte grupta herhalde tek il Malatya değil mi? 4 takım olan.
Evet.
Yani burada Yeşilyurt Belediyespor'un zaten söylediğin gibi orada bir problem var. Ya bunların daha ön plana çıkması neye bağlı biliyor musun? Eğer Yeni Malatyaspor Süper Lig'de olmuş olsaydı biz bu 4 takımın biraz daha bir kendilerini ön plana çıkartacaklarını düşünüyorduk ama şehrin futbolu işte Yeni Malatyaspor odaklandığı için orada giden kötü gidişat bu takımlara da olumsuz etki yarattı.
Evet.
Ama 4 takımın olması bizim bu ligden bir takım çıkacağı anlamını da taşıyabilir. Ama bir adım önde olan kulüp yaptığı transferlerle Malatya İdman Yurdu.
Hocam çok teşekkür ediyorum yorumlar için.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah, sağ ol.
Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.
Kolay gelsin.